Sürekli friki katın. Tek yapmanız gereken bu. Çok güzel friki katabilirsiniz ama tek önemli olan gol olması. Bacaklarınızı ve ayağınızı hissetmeniz çok önemli. Ama top da bir o kadar önemli. Topu hissetmezsiniz gol atamazsınız. Bu top hala çok sert. Bu top şu an fazla sert. Güzel. Top artık çok iyi. Her top diğerinden biraz farklıdır. Top biraz yumuşaksa ayağınızla onu kavrayabilirsiniz. Ayakkabı da çok önemli tabii. Eğer topa bu ayakkabının önüyle vurursanız ölümcül fasolar verebilirsiniz. <laughs> ve kaleciyi fazlasıyla korkutabilirsiniz. <laughs> Sürekli çalışmak ve antrenman yapmak. Bu işe çok erken yaşta başladım. Antrenmandan <laughs> sonra bir kaleci ve barajla çalışırdım. <laughs> bir süre sonra zaten oyunun uzun bir parçası haline geliyor. Free kullanılacağı zaman bir anlaşmamız vardır Free her zaman ilk tercih benimdir Bunun için konuşmamız gerekmez Barajın neresine falso vereceğime iyi bakarım Ben barajın dışında ikinci ve üçüncü oyuncunun arasından geçirmeye çalışırım Topu bu oyuncuların üstünden geçirmeye çalışırım Kalecinin yerine ve rüzgarın şiddetine de tabii ki dikkat etmeniz gerekiyor. Ve son olarak köşe seçilir. Bir serbest vuruş kullanırken ben bunlara dikkat ederim. Ben filki kullanırken baraja siz fotoğrafçılar geçseydiniz. Gerçekten komik olabilirdi. Yaklaşık 20 metre mesafedeysem ayağımın içiyle vururum. Ja, dan neem ik hem eigenlijk vrij veel met de binnenkant van mijn... De housak is aan Als je of iets meer naar de zijkant en je schiet in het doel. Dan probeer ik daar een zwabber aan te geven. En dan neem ik hem eigenlijk wat meer met mijn voorvoet. Als je zelf voetballertje bent en je traint twee of drie keer in de week bij je eigen club probeer. Ik ve is konuda beetje weer beacondaf, today çalışıyorsanız, <gülüyor> sonraki <gülüyor> zamanınızı the shorts da is yapmaya is <laughs> om, Bir süre sonra topa çok daha güçlü ve kontrolü vurabildiğinizi göreceksiniz. Bu da en önemli şey. Antrenman, antrenman ve daha fazla antrenman.